Herkese merhaba arkadaşlar, kanal videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün P K X'de yeni bir içerik çıkarıyorum. Evet, bugün bu içeriğimiz arkadaşlar sevgili kankam Kitty'ye e, bir tane P K X'de olacağım. Yani P K X'de ne yapabilirim onu soracağım arkadaşlar. Ve o gün onu alacağım. Çok değişik şeyler olacağını düşünüyorum. İlk öncelikle Kitty'ye yazacağım. Evet. Bu arada öncelikle söyleyeyim. Kitty'nin asla numarasını falan gözükmesine izin vermeyeceğim. Kitty'cim buradan rahat olabilirsin. Şimdi ben Kitty'yi yazıyorum arkadaşlar. Size de göstereceğim. Evet arkadaşlar. Şimdi kanka. Şimdi ben yeni bir içerik çıkaracağım. Çıkarıyorum. Sen de varsın. Komşu. Kitty'ye diye P K X'de ne yapacağımı soruyorum. Onu yapıyorum. Bugün ne olayım? Bugün ne olayım? <laughs> Evet arkadaşlar, bugün ne olayım bunu soruyoruz. Evet. <laughs> Kanka. Kanka videodayız. İnsan merhaba. Merhaba Kitty. Kitty. Sansür. Ne olayım söyle. Yok. <laughs> Ne? O ne ya? O ne ya? <laughs> Ee? Nereye gireceğim? Tamam. Hmm. Başka bir isteğiniz var mı? Yok demeye döndüm. <laughs> Evet.
Sen duydunuz Kitty Hanım'ı. Ee, Kitty Hanım'a bir kıyafet, bir dakika lan. Akıllılık yapacağım. Kitty fotoğraflarını bulacağım arkadaşlar. Bu kombini yapabilirim aslında. He. Şimdi saçımızı belirleyelim. Ya ben Kitty nasıl olacağım arkadaşım ya? Yok bu değil, bu değil pardon. Arkadaşlar ben Kitty nasıl olacağım ya? Yani Kitty ben olamam ki yani. Kitty olmaz. Olmaz Kitty. Evet bakalım bugün ne yaşayacağız. Kitty Hanım benim. <laughs> Bugün çok fena yapacak. Evet bunu gözünü takalım. <laughs> Diyeceğim ya. Arkadaşlar bir de yani bu Kitty Hanım bana der bir ara. <laughs> Melodi ol der. Ondan sonra bir ara admin bile ol der ya. <laughs> Ben korkuyorum bundan. Şöyle mi olsa ya? Hmm. Ya o... Hmm. Tamam oldu ben Kitty arkadaşlar. Çok iyi oldu. Aha da. Şimdi bana da söyler bu. Sen niye beni böyle yapmıyorsun normal dizilerde falan diye. <laughs> Oyuna girmiş mi bakayım. Bir dakika bug'a girmesin. Yani ben bu saçı başka bir şey için kullanıyorum. Hep bu saçı boyuyorum. Hep. Hep aynı saçı boyamak zorunda kalıyorum. Yani. Allahu Ekber. Merhaba Kitty Hanım. Sizin ikiziniz olduk. <laughs> Bir de böyle bakın ne? <laughs> Ne yani? Ee, hangi fotoğrafı yaptığımızı biliyorsunuz. Diğer şeyler yok bizde. Bant mavi şey falan yok. Bunlar yok burada kardeş. Hı? Kaydediyorum bak, kaydediyorum. Kaydediyorum. Hı. Sen de bin ya. Evet arkadaşlar şimdi ben Kitty'nin yaptıklarını yapacağım. Hı. Kitty ne yapıyordu şimdi? Biz buradan atlayacağız. Ee, Kitty ne yapıyorsa onu yapacağız artık. Yapacak bir şey yok. <laughs> Evet şimdi. Gel şimdi. <laughs> Ee, ben kaçacağım. Kaçacağım. Ben kaçıyorum. Kaçacağım. Ben kaçacağım. Tamam mı? Şimdi arkadaşlar ben bunu kovalıyordum normalde. O yüzden kaçıyorum şu anda. Kitty'yi taklit ediyorum. Kovalasana. Kovala ha. Aferin. <laughs> Evet kovalıyor. Arkadaşlar Kitty beni kovalıyor. Pardon. Arkadaşlar Cute beni kovalıyor. Evet arkadaşlar benim bugünkü videom bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyorum. Hoşçakalın.